Bugün sizler için Süper Lig'in en değerli 11'ini detaylı bir şekilde inceledik. Videomuza başlamadan önce kanala abone olmayı unutmayalım. Listenin ilk sırasında gelen isim 1. Uğurcan Çakır. Trabzonspor'un başarılı file bekçisi 1996 yılında Antalya'da doğduktan bir süre sonra ailesi İstanbul'a taşınmıştır. Ailesiyle birlikte İstanbul'a taşınmak zorunda kalan Çakır futbolculuk kariyerine de İstanbul'dayken başladı. Her yıl piyasa değeri artan Uğurcan Çakır'ın güncel değeri yaklaşık olarak 16 milyon euro olarak belirlenmiştir. 2020 Avrupa Futbol Şampiyonası öncesinde düzenlenen Moldova ve Arnavutluk maçlarından önce açıklanan A milli takımı aday kadrosuna ilk kez Şenol Güneş tarafından davet edilmiştir. Her yıl piyasa değeri artan Uğurcan Çakır'ın güncel piyasa değeri yaklaşık olarak 16 milyon euro olarak belirlenmiştir. Genç kaleci kariyerinde yükseldikçe aldığı ücrette artış göstermektedir. Uğurcan Çakır 2019-2020 sezonundan itibaren Trabzonspor'da geçirdiği her sezon için 3 milyon 500 bin TL maaş almaktadır. Çakır'ın Trabzonspor ile yaptığı kontratı son yıl opsiyonlu olacak şekilde 2025 yılına kadar devam edecektir. 2. Wellington Rozier. 19 Ağustos 1996 yılında Fransa'da dünyaya gelen Wellington Rozier 24 yaşındadır. Beşiktaş takımında sağ bek pozisyonunda görev yapan Guadeloupe ve İtalyan asıllı Fransız futbolcudur. Wellington Rozier futbola Rodez Aveyron'da başladı. 2015 yılında A takıma yükselen Guadeloupe asıllı sağ bek gösterdiği performansla dikkat çekti ve 2016'da Dijon'a transfer oldu. Dijon'da 3 yıl geçiren ve 80 maça çıkan genç oyuncu 2019-2020 sezonunun başında genç futbolculara verdiği değerle bilinen ve Avrupa'ya rekor bonservislerle oyuncu satan Sporting Lizbon'a transfer oldu. Portekiz ekibinin kasasından bu transfer için 5 milyon euro çıktı. Geçtiğimiz sezon istediği kadar süre alamayan ve 14 maçta gol ya da asist üretememiştir. Rozier bu sezon Beşiktaş forması altında adeta şampiyonluk yarışında takımını ayakta tutan isimlerin başında geldi. Şu ana kadar çıktığı karşılaşmalarda 2 gol atan futbolcu bu gollerin tamamını Beşiktaş forması altında atmıştır. Kariyerinde 118 maça çıkan Fransız oyuncu 7 asist ve 2 gole katkı yaptı. 3. Luyindama. Christian Luyindama 8 Ocak 1994 yılında dünyaya gelmiştir. Demokratik Kongo vatandaşıdır. Altyapı kariyerine 2012 yılında Demokratik Kongo Ligi ekiplerinden DCMP'de başlayan futbolcu, burada geçirdiği 2 sene sonrasında 2015 yılında Sanga Balende ile anlaştı. Burada kısa süren macerasının ardından ülkenin en büyük takımlarından TP Mazembe ile sözleşme imzaladı. 2016 yılında TP Mazembe ile CAF Konfederasyon Kupası şampiyonluğu yaşadı. TP Mazembe ile sözleşmesi devam ederken Belçika Pro Ligi ekiplerinden Standard Lige satın alma opsiyonuyla kiralandı. Opsiyon hakkını kullanan Belçika ekibiyle 18 Mayıs 2017 tarihinde 4 yıllık sözleşme imzaladı. Takımıyla 17 Mart 2018'de Belçika Kupası'nda şampiyonluk yaşadı. Ardından Süper Lig ekibi Galatasaray'a transfer oldu. Sarı Kırmızılı ekipte 47 maça çıkan Luyindama 3 gol kaydetti, 1 asist yaptı.
4. Marcao. Ünlü futbolcu Marcao ülkemizde forma giyen Brezilyalı futbolcular arasında yer almaktadır. Marcao 5 Haziran 1996 doğumludur. Doğum tarihinden de anlaşılacağı üzere Marcao 24 yaşında olan bir futbolcudur. 2018-2019 sezonunu ara transfer bölümünde Süper Lig takımlarından Galatasaray'la sözleşme imzaladı. Galatasaray ile ilk resmi müsabakasına 2018-2019 sezonunun 18. devresinde Türk Telekom Arena Stadyumunda oynanan ve Galatasaray futbol takımının 6-0 kazandığı Ankaragücü müsabakasında çıktı. Brezilyalı stoper Marcao zamsız sözleşmesine göre bu sene içerisinde Galatasaray futbol takımından yıllık 850 bin euro maaş alacaktır. İnternet sitelerinde bazı haberlere göre ise Galatasaray futbol takımı yönetiminin futbolcunun maaşına zam yapılacağı yer almaktadır. 5. Marcelo Saracchi. Marcelo Saracchi, Uruguay'ın Paysandu şehrinde dünyaya gelmiştir. Marcelo Saracchi'ye dair özellikle ülkemizdeki taraftarların yanıtını en fazla merak ettiği sorulardan biri de ünlü yeteneğin Türkiye'ye hangi takımdan geldiği hususu. Sarı Kırmızılı ekip Galatasaray Bundesliga takımlarından Leipzig takımı ile görüşerek Alman ekibi ile Uruguaylı sol bek Marcelo Saracchi'nin kiralanması konusunda 1,5 yıllığına el sıkışmıştı. Futbolcunun kulübe katılma tarihi 6 Ocak 2020, sözleşmesinin bitiş tarihi ise 30 Haziran 2021 yılıdır. Galatasaray tarafından Leipzig takımından kiralanan Yıldız'ın Leipzig takımı ile sözleşmesinin bitiş tarihi ise 30 Haziran 2023 yılıdır. 6. İrfan Can Kahveci. İrfan Can Kahveci 15 Temmuz 1995 tarihinde Çorum'da dünyaya geldi. Futbola Ankara'da başlayan İrfan Can Kahveci son olarak Başakşehir'de forma giyiyordu. 7 milyon euro artı Tolga Ciğerci ve Deniz Türüç'ün bonservisiyle Fenerbahçe'ye transfer oldu. Merkez orta saha mevkisinde oynayan İrfan Can ihtiyaç halinde 10 numara ve sol kanatta da forma giyebiliyor. İrfan Can Kahveci ilk kez Türkiye U17 milli takımına seçildi. O dönemde Hakan Tecimer antrenör olarak milli takımın başında yer alıyordu. Milli takıma davet ettiği İrfan Can Kahveci U17 takımında toplam 7 maçta Türkiye forması giydi ve bir gol atmayı başardı. Türkiye U18 takımına 2013 yılında dahil olan İrfan Can Kahveci ilk kez A takıma 2018 yılında yükselmiş oldu. Milli takım formasını A takımda toplamda 17 kez terletmiş oldu. 7. Gedson Fernandes. 9 Ocak 1999 tarihinde Sao Tome ve Principe adalarında dünyaya gelen Gedson Fernandes futbola Portekiz Ligi'nde başladı. Merkez orta saha mevkisinde oynayan Gedson Fernandes ihtiyaç halinde sağ kanat ve 10 numara pozisyonlarında da görev alabiliyor. Sağ ayağına hakim olan oyuncu 1.84 boyundadır. Fernandes Benfica'dan kiralık olarak Süper Lig takımlarından Galatasaray'da forma giymektedir. Ocak 2020'de 4,5 Milyon euro bedelle Tottenham'a kiralanan Gedson forma şansı bulmakta zorlandı. Londra ekibinin 50 milyon euroluk satın alma opsiyonunu kullanması beklenmiyor. 8. Edin Visca. Edin Visca 2 Şubat 1990 Bosna Hersek doğumlu. 2011-2012 sezonu başında Medipol Başakşehir'e 400 bin euro karşılığında transfer olmuştur. İlk defa Süper Lig'in ilk haftasında Galatasaray'a karşı forma giyen Visca, İlk golünü ise Süper Lig'in ikinci yarısının ilk haftasında Galatasaray'a atmış fakat takımı bu maçtan 4-1 mağlup ayrılmıştır. Ülkemizde yıllardan beridir oynayan futbolcular arasında yer alan Edin Visca, kariyerinin zirve dönemlerinde de Başakşehir formasıyla Süper Lig'de yaşamıştır. Edin Visca Türkiye kariyerinde ayrıca asist kralı da olmuştur. Başakşehir forması ile hem Avrupa Ligi'nde hem de Şampiyonlar Ligi'nde mücadele etmiş, bu maçlarda da yine takımı için asist ve goller kaydetmiştir. 9. Bakasetas. Anastasios Bakasetas 1993 doğumlu olup 28 yaşında bir futbolcudur. Bakasetas Yunanistan'ın Korint şehrinde dünyaya gelmiştir. Yunan asıllı bir futbolcudur. Türkiye'ye Yunanistan Ligi ekiplerinden olan AEK Atina'dan gelmiştir. Trabzonspor 2020-2021 sezonu devre arası transfer döneminde Bakasetas'ı Alanyaspor'dan 3 milyon euro karşılığında kadrosuna kattı. Sezon sonuna kadar 600 bin euro kazanacak olan Yunan Yıldız diğer 3 sezonda yıllık 1.250 bin euro gelir elde edecek. Anastasios Bakasetas aynı zamanda kendi ülkesinde de milli takımın vazgeçilmez 11 oyuncularından bir tanesidir ve Yunan milli takımının kaptanıdır. 10. Kyle Larin. Kyle Larin, Kanada'nın Brampton şehrinde dünyaya gelmiştir. Jamaika asıllı bir Kanadalı futbolcudur. Kyle Larin 1995 doğumlu olup 26 yaşındadır. Kyle Larin 2018 yılından beridir Süper Lig'de Beşiktaş forması giymektedir. Beşiktaş ile 2018 yılında Süper Lig kariyerine başlayan Kyle Larin, 2019 yılında ise Belçika takımlarından olan Zulte Waregem'a kiralanmıştır. Tecrübe kazanması için bu takımda bir sezon forma giymiştir. Zulte Waregem kulübü bu kiralık sözleşme için herhangi bir bedel ödememiştir. Zulte Waregem formasını bir sezon giydikten sonra 2020 yılında Beşiktaş'a geri dönmüştür. Bu sezon Beşiktaş ile 30 küsür maça çıkan Larin, atmış olduğu 19 gol ile takımın en golcü oyuncularından birisidir. 11. Aboubakar. Vincent Aboubakar 22 Ocak 1992 yılında Kamerun'un Garoua kentinde dünyaya geldi. 1.84 metre boyunda olan Vincent Aboubakar, Süper Lig takımlarından Beşiktaş'ta forma giyiyor. Dünyanın önde gelen takımlarında forma giyen futbolcu Vincent Aboubakar başarılı performansı ile göz dolduruyor. Beşiktaş'ta forma giyen başarılı futbolcu Vincent Aboubakar 1.2 milyon euro karşılığında siyah beyazlı takım ile anlaşma sağlamıştı. 24 lig maçında forma giyen Kamerunlu yıldız rakip fileleri 15 kez havalandırırken 4 kez de asist yaptı. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayalım.